Daha fazlasını aldıkça daha fazlasını mı istersiniz? Yüksek sosyal sınıf daha büyük servet ve statü arzusunu öngörür. Özet. Geleneksel teoriler, daha düşük sosyal sınıfa mensup bireylerin toplumsal merdiveni tırmanma niyetlerine odaklanırken, üst sınıf bireylerin daha da yükseğe çıkma motivasyonlarına nispeten az dikkat etmiştir. Bu konuyu ele alan birinci ve ikinci çalışmalar, yüksek sosyal sınıfın daha büyük bir servet ve statü arzusuyla ilişkilendirildiğine dair uluslararası kanıtlar sunmuştur. Ayrıca, algılanan sosyal sınıfı manipüle ederek, üçüncü ve beşinci çalışmalar deneysel olarak göstermiştir ki alt sınıf grubundaki insanlara kıyasla, üst sınıf grubundakiler daha güçlü bir servet ve statü arzusu ifade etmektedir. Dahası, özkategorileştirme teorisinin öngörüleriyle uyumlu olarak, üç beş çalışmalar, üst sınıf bireylerin servet ve statüyü kendini tanımlamada ve kategorize etmede önemli özellikler olarak görme ve kullanma eğiliminde olduklarını ortaya koymuştur. Bu eğilim, sosyal sınıfın servet ve statü arzusu üzerindeki etkisini açıklamaktadır. Sonuç olarak, bulgularımız daha fazlasına sahip olma, daha fazlasını isteme ilişkisinin varlığını ortaya koymaktadır ve bunun sonuçları daha ayrıntılı bir şekilde tartışılmaktadır. Giriş. Daha fazlasını isteyenler kimler? O. Henry'nin ünlü hikayesi Wild Out of Wits'te, üst sınıfa mensup olduğunu iddia eden bir genç kız, servet ve statüye karşı açık bir hoşnutsuzluk ifade ederken, mütevazı bir pozisyonda olduğu izlenimi veren bir genç adam ise bu kavramlara açık bir ilgi gösterir. Bu anlatı, okuyucular için sezgisel olarak kabul edilebilir görünüyor. Üst sınıf bireyler, zaten bolca sahip oldukları için servet ve statüye ilgisizken, alt sınıf bireyler eksiklikleri nedeniyle bu değerlere daha fazla ilgi duyar. Bu, sosyal psikolojideki geleneksel teorilerle de desteklenir. Örneğin, sosyal kimlik teorisi ve göreli yoksunluk teorisi, daha az şeye sahip olan bireylerin bu eşitsizliği gidermek adına daha fazla talepte bulunacağını öngörür. Ancak, daha az şeye sahip olanların daha fazlasını istediği varsayımı evrensel olarak kabul edilmez. Emile Durkheim, bir kişinin ne kadar çok şeye sahip olduğu, daha fazlasını istemesini sağlar. Çünkü alınan tatminler ihtiyaçları doldurmak yerine onları uyarır, diyerek, bolluğun daha fazlasını isteme arzusunu tetikleyebileceğini öne sürmüştür. Hedonik koşu bandı teorisi de benzer şekilde, zenginliğin tatminsizlik ve daha fazlasını arzulama ile sonuçlanabileceğini savunur. Araştırmanın amacı ve hipotezler. Bu çalışmada, sosyal sınıf ve servet ile statü arzusu arasındaki ilişkiyi incelemek amaçlanmıştır. Geçmiş teoriler iki zıt hipotezi desteklemektedir. Hipotez bir A. Alt sınıf bireyler, üst sınıf bireylere kıyasla servet ve statü arzusu daha fazla hisseder. Hipotez bir B. Üst sınıf bireyler, alt sınıf bireylere kıyasla daha fazla servet ve statü arzusuna sahiptir. Genel araştırma tasarımı.
Bu araştırma, Amerika Birleşik Devletleri'nden ve dünya genelinde yetmiş sekiz ülkeden büyük çaplı örneklemlerle gerçekleştirilmiştir. Çalışmalar, sosyal sınıfın servet ve statü arzusu üzerindeki etkisini anlamaya yönelik gözlemsel analizler ve deneysel manipülasyonlar içerir. Ayrıca, bu ilişkiyi açıklayan potansiyel mekanizmalar da incelenmiştir. Tüm çalışmalar etik kurullarca onaylanmış ve katılımcılardan bilgilendirilmiş onam alınmıştır. Bu araştırma, sosyal sınıfın bireylerin arzuları üzerindeki etkisini aydınlatmayı amaçlayan kapsamlı bir katkı sunmaktadır. Çalışmalar bir A, bir C, Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal sınıf ve servet statü arzusu ilişkisi. Katılımcılar. Çalışmalarda, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yetişkinler Amazon Mechanical Turk platformundan davet edilerek çevrimiçi bir ankete katıldı. Üç farklı çalışmada toplam bin üç yüz yetmiş altı katılımcı yer aldı. Çalışma bir A, beş yüz on kişi. Çalışma bir B, beş yüz otuz bir kişi. Çalışma bir C, üç yüz otuz beş kişi. Örneklem özellikleri arasında yaş, cinsiyet, beyaz ırk oranı ve eğitim düzeyleri dikkate alındı. Yöntem ve ölçümler. Katılımcılar, sosyal sınıf ve servet statü arzularını ölçen anket sorularını yanıtladı. Sosyal sınıf. Öznel sosyal sınıf. Katılımcılardan, ekonomik durumlarını bir on arasında derecelendirmeleri ve aile geçmişlerini alt sınıftan üst sınıfa kadar bir ölçekle bir dokuz değerlendirmeleri istendi. Bu iki ölçüm birleştirilerek bir öznel sosyal sınıf puanı oluşturuldu. Nesnel sosyal sınıf. En yüksek eğitim seviyesi bir, resmi eğitim yok, sekiz, doktora ve yıllık gelir düzeyi bir, yirmi bin dolar veya daha az, dokuz, iki yüz bin dolar veya üzeri ölçekleri kullanıldı. Servet ve statü arzusu. Servet arzusu, zengin olmak istiyorum gibi üç ifadeden oluşan ve bir yedi arasında derecelendirilen bir ölçekle ölçüldü. seksen yedi seksen sekiz. Statü arzusu, toplumda yüksek statüye sahip olmak istiyorum gibi ifadelerden oluşan benzer bir ölçek kullanıldı. seksen altı seksen sekiz. Sonuçlar. Çalışmalardan elde edilen ana bulgular şunlardır. Öznel sosyal sınıf. Daha yüksek öznel sosyal sınıf puanları, servet ve statü arzusu ile tutarlı bir şekilde ilişkilidir. Ancak, statü arzusu için bu ilişki daha güçlüdür. Nesnel sosyal sınıf, yıllık gelir, servet ve statü arzusu üzerinde pozitif bir etkiye sahipken, eğitim düzeyi tutarsız sonuçlar göstermiştir. Bazı durumlarda pozitif, bazılarında negatif. Genel sonuçlar. Öznel sosyal sınıf, servet ve statü arzularını tahmin etmede nesnel ölçütlerden daha güçlü bir belirleyici olmuştur. Tartışma. Bu bulgular, üst sınıf bireylerin servet ve statü arzularının alt sınıf bireylere göre daha yüksek olduğunu göstermektedir. Böylece, çalışmanın hipotez bir B'si desteklenmiştir.
Üst sınıf bireyler daha fazla servet ve statü arzusu duymaktadır. Bu sonuçları daha geniş bir toplumsal bağlama genellemek için çapraz uluslararası bir analiz yapılması planlanmıştır. Çalışma iki. Çapraz ulusal verilerle sosyal sınıf ve servet statü arzusu ilişkisi. Katılımcılar. Bu çalışmada, Dünya Değerler Araştırması'nın W V S, beşinci, iki bin beş iki bin sekiz ve altıncı, iki bin on iki bin on dört dalgalarından alınan yetmiş sekiz ülke ve bölgeden yüz elli üç bin dokuz yüz on iki katılımcının verileri analiz edilmiştir. Katılımcılar, sosyal sınıf algıları, servet ve statü arzuları ile ilgili soruları yanıtladı. Yöntem ve ölçümler. Sosyal sınıf. Öznel sosyal sınıf. Katılımcılar, sosyal sınıf kategorilerini bir. Alt sınıf, beş. Üst sınıf ve hane gelir düzeylerini bir. En düşük gelir, on. En yüksek gelir değerlendirdi. Bu iki ölçek birleştirilerek öznel sosyal sınıf puanı oluşturuldu. Eğitim seviyesi. Katılımcılar, eğitim seviyelerini bir. Resmi eğitim yok, dokuz. Üniversite diploması derecelendirdi. Servet ve statü arzusu. Servet arzusu. Katılımcılar, zengin olmak bu kişi için önemlidir. Çok parası ve pahalı şeyleri olsun ister ifadesini bir, hiç benzemiyor, ile altı, tamamen benziyor, arasında derecelendirdi. Statü arzusu. Katılımcılar, başarılı olmak bu kişi için önemlidir. Başkalarının başarılarını tanımasını ister ifadesini benzer bir ölçekle değerlendirdi. Analitik strateji. Verilerin ülkeler ve bireyler arasında iç içe geçmiş yapısını dikkate almak için iki seviyeli çok düzeyli modelleme analizleri yapıldı. Sonuçlar. Sosyal sınıfın etkisi. Daha yüksek öznel sosyal sınıf, hem servet hem de statü arzusu ile pozitif ilişkilidir. Eğitim seviyesinin etkisi. Daha yüksek eğitim seviyesi, servet ve statü arzusu üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Ancak öznel sosyal sınıf bu arzuları öngörmede daha güçlü bir belirleyicidir. Çoklu model analizleri. Eğitim ve öznel sosyal sınıf birlikte değerlendirildiğinde, öznel sosyal sınıf daha güçlü bir prediktör olarak öne çıkmıştır. Tartışma. Bu bulgular, Amerika Birleşik Devletleri verilerinde, çalışmalar bir A bir C bulunan sonuçları desteklemektedir. Daha yüksek sosyal sınıf, daha büyük bir servet ve statü arzusuyla ilişkilidir. Bu sonuçlar, geleneksel teorilerin H bir A aksine, üst sınıf bireylerin hala daha fazla büyüme arzusu taşıdığını ve daha fazlasına sahip olma, daha fazlasını isteme eğilimini desteklemektedir. H bir B. Sonraki adım. Bu ilişkiyi daha ayrıntılı açıklamak için sosyal sınıfın servet ve statü arzusu üzerindeki etkisinin mekanizmasını test eden deneysel çalışmalar gerçekleştirilmiştir. Bu, üst sınıf bireylerin neden daha fazla servet ve statü istediğine dair teorik açıklamaları geliştirme amacını taşır. Çalışma dört ve beş, sosyal sınıf, servet, statü arzusu ve kimlik bağlantısı üzerine bulgular. Çalışma dört, servet ve statü kullanımının kendilik tanımlama ve kategorileştirme etkisi. Amaç, çalışma üçte gözlemlenen mekanizmanın, S C T, Daha doğrudan ölçümlerle test edilmesi. Bu çalışmada, servet ve statünün kimlik tanımlama ve kategorileştirme üzerindeki etkileri incelendi. Katılımcılar: dört yüz seksen sekiz Amerika Birleşik Devletleri'li yetişkin. Yöntem: Katılımcılar, sosyal sınıf pozisyonlarını, servet, statü arzularını ve bu unsurların kendilik tanımlama ve sosyal kategorileştirme süreçlerindeki rollerini ölçen anketleri tamamladı. Bulgular: Sosyal sınıf ile servet ve statü arzusu. Daha yüksek sosyal sınıf, servet ve statü arzusu ile pozitif ilişkilidir. Servet, statü ile kendilik tanımlama ve kategorileştirme. Daha yüksek sosyal sınıf, servet ve statünün kendilik tanımlamada daha sık kullanılmasını öngörmektedir. Medyatör etkisi. Sosyal sınıfın servet, statü arzusu üzerindeki etkisi, bu unsurların kendilik tanımlamada kullanılma sıklığıyla açıklanmıştır. Servet, statü. Sonuç, servet ve statü, üst sınıf bireyler için kimlik tanımlamada daha önemli olup, bu durum daha fazlasına sahip olanın daha fazlasını istemesi fenomenini destekler. Çalışma beş, kimlik tehditlerinin üst sınıf arzuları üzerindeki rolü. Amaç: Çalışma üçün deneysel bulgularını daha büyük bir örneklemle tekrarlamak ve sosyal sınıfın kimlik tehditleri üzerindeki etkisini incelemek. Katılımcılar: üç yüz doksan altı Amerika Birleşik Devletleri'li yetişkin. Yöntem: Sosyal sınıf, Bimbola adlı sanal bir toplum senaryosu üzerinden manipüle edildi. Katılımcılara, sahip oldukları her şeyi kaybettiklerinde hissettikleri kimlik tehdidi soruldu. Bulgular: Sosyal sınıf manipülasyonu. Üst sınıf grubundakiler kendilerini daha yüksek bir sosyal sınıfta gördü. Servet ve statü arzusu. Üst sınıf bireyler daha fazla servet ve statü arzusu gösterdi. Kimlik tehdidi. Üst sınıf bireyler, sahip olduklarını kaybettiklerinde daha fazla kimlik tehdidi algıladı. Medyatör etkisi. Sosyal sınıfın kimlik tehdidi üzerindeki etkisi, bireylerin sahip olduklarını kimlik tanımlamada kullanma düzeyleriyle açıklandı. Sonuç, üst sınıf bireylerin kimlikleri, sahip oldukları servet ve statü ile sıkı bir şekilde bağlantılıdır. Bu bağ, servet ve statü arzularının artmasına ve kayıp durumunda daha güçlü kimlik tehditlerine yol açmaktadır. Genel tartışma ve çıkarımlar. Anahtar bulgular. yedi farklı çalışmayı kapsayan bu araştırma, sosyal sınıfın servet ve statü arzusu üzerindeki etkisini sistematik olarak incelemiştir. Hem korelasyonel, çalışma bir A, bir C ve dört, hem kültürler arası, çalışma iki, hem de deneysel, çalışma üç ve beş, kanıtlar göstermektedir ki, alt sınıf bireylerle karşılaştırıldığında, üst sınıf bireyler daha güçlü bir servet ve statü arzusuna sahiptir. Katkılar. Geleneksel çerçevelerin ötesine geçiş. Sosyal kimlik teorisi, S I T, ve göreli yoksunluk teorisi, R D T gibi teoriler genelde alt sınıf bireylerin motivasyonlarına odaklanmıştır. Ancak bu çalışma, üst sınıf bireylerin de motivasyonlarını anlamaya yönelik kapsamlı bir çerçeve sunmaktadır. Üst sınıf bireylerin, servet ve statüyü kimlik tanımlayıcı unsurlar olarak görmesi, bu arzularının temelini oluşturmaktadır. Servet ve statü arzusu için kendilik tanımlama mekanizması. Üst sınıf bireyler, sahip olduklarını kimliklerinin bir parçası olarak görme eğilimindedir. Bu durum, daha fazla servet ve statü elde etme arzularını artırmaktadır. Çalışma üç, dört ve beş. Kimlik tehditleri, üst sınıf bireyler için daha güçlü bir psikolojik etki yaratmaktadır. Sosyoekonomik eşitsizlik. Bu çalışma, ekonomik eşitsizliğin yalnızca alt sınıf bireylerin servet ve statü arzusundaki eksiklikten değil, aynı zamanda üst sınıf bireylerin doyumsuz arzularından kaynaklanabileceğini göstermektedir. Sosyal sınıflar arasındaki bu fark, ekonomik uçurumun genişlemesine katkıda bulunmaktadır. İmplikasyonlar. Teorik gelişmeler. Bu bulgular, S I T ve R D T teorilerindeki boşlukları doldurmakla kalmaz, aynı zamanda sosyal kategorizasyon teorisi, S C T, bağlamında sosyal sınıf farklılıklarını daha iyi anlamamızı sağlar. Hedonik koşu bandı modeli gibi alternatif açıklamalar, üst sınıf bireylerin doyumsuz arzularını açıklayabilir. Ancak alt sınıf bireylerin motivasyonlarını yeterince kapsamamaktadır. Kültürel bağlamın rolü. Kültürel uygunluk teorisine göre, üst sınıf kültürlerinde servet ve statü arayışı, bu bireylerin sosyokültürel kimlikleriyle uyumlu bir davranış olarak görülebilir. Bu da motivasyonlarını artırır. Ekonomik eşitsizlik ve riskler. Servet ve statünün kimlik tanımlama süreçlerinde artan rolü, eşitsizlikleri derinleştirebilir ve bireyler arası karşılaştırmayı daha belirgin hale getirebilir. Ekonomik kriz dönemlerinde, bireylerin yalnızca servetlerini değil, kimliklerini de kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğu vurgulanmaktadır. Sınırlılıklar ve gelecek araştırmalar. Ölçüm yöntemleri. Çalışmalarda kullanılan özabildirim ölçeklerinin yanı sıra, davranışsal ölçümlerin de dahil edilmesi gelecekteki araştırmalar için önerilmektedir. Örneğin, bireylerin para kazanmak için rahatsız edici bir deneyime ne kadar süre katlanacaklarını ölçen deneyler yapılabilir. Sosyal sınıfın doğrusal olmayan etkileri. Araştırma, süper zenginler veya aşırı yoksullar gibi uç grupları kapsamamıştır. Gelecekte, sosyal sınıfın arzular üzerindeki etkisinin doğrusal mı yoksa eşik değerlerden mi etkilendiği incelenmelidir. Bağlamsal faktörler. Sosyal sınıf sınırlarının geçirgenliği, sınıf hiyerarşisinin istikrarı ve meşruiyeti gibi bağlamsal unsurların motivasyonlar üzerindeki etkisi araştırılmalıdır. Kimlik tanımlama ve sağlık ilişkisi. Servet ve statüye dayalı kimlik tanımlamanın sağlık ve refah üzerindeki etkileri, özellikle belirsizlik durumlarında, gelecekteki araştırmalar için önemli bir alan olabilir. Sonuç. Bu çalışma, sosyal sınıfın bireylerin değerlerini, zevklerini ve tercihlerini nasıl şekillendirdiğine dair önceki araştırmaların, Bordi, Fiske, Marcus, Kraus ve diğerleri, üzerine yeni bir katkı sunarak, sosyal sınıfın servet ve statü arzusu üzerindeki etkilerini doğrudan inceleyen ilk araştırmadır. Korelasyonel ve deneysel bulgular, daha yüksek bir sosyal sınıfın daha güçlü bir servet ve statü arzusunu öngördüğünü göstermektedir. Ayrıca, bu bulgular, bireylerin servet ve statüyle kendilerini tanımlama ve kategorize etme süreçlerinin, daha fazlasına sahip olma, daha fazlasını isteme fenomenini açıklayabilecek mekanizmalar olduğunu öne sürmektedir. Özetle, bu araştırma, geleneksel teorik çerçevelerdeki eksiklikleri doldurarak hem sahip olanların hem de olmayanların motivasyonlarını ele almış, zenginlerle fakirler arasındaki büyüyen uçurumu anlamaya yönelik önemli içgörüler sunmuş ve bireylerin sahip oldukları şeyler üzerinden kendilerini tanımlamalarının taşıdığı potansiyel riskleri vurgulamıştır.